Herkese merhaba. Bugün arılardaki varroa problemiyle ilgili mücadeledeki doğal yöntemlerden birisi kekik yağı, limon yağı, okaliptus yağı, defne yağı, lavanta yağı gibi uçucu yağlardan faydalanarak bir karışım hazırlayacağız. Şimdi şöyle, elimde gördüğünüz sarı şu kekik yağı, bölgemizdeki zahterlerden elde ettiğim yağ. Zaten alt tarafında az biraz solüsyondan görüyorsunuz. Bu gördüğünüz saf limon yağı. Bu şişedeki lavanta yağı. Hepsini kendim elde ettim. Bu zeytinyağı, fakat bu zeytinyağını hazırlarken şöyle hazırladık. Biraz defne yağı, defne yaprağı, biraz biberiye yaprağı, biraz yine zahter dediğimiz kekiğin tazelerinden, sürgünlerinden topladık. Kavanoza bastık. Kavanozun üstünü zeytinyağıyla tamamladık. Normalde bu kavanozdan biraz daha büyük bir kavanozdaydı. Ama o kadar sıkı basmışız ki zeytinyağı bayağı bir içerisinde az miktarda bulunmuş. Bu hem iyi hem biraz zor. Ne demek? Şöyle bir problemle karşılaşıyoruz. Yağ miktarımız az oluyor. Emdirebildiğimiz karton sayısını azaltıyor. Fakat yağın ihtivasındaki madde miktarı yüksek oluyor. Bu da bizi elimizi kuvvetlendiriyor. Şimdi yağı tabi süzdük ama içinde ufak tefek parçalar var. Bunlar çok önemli değil. Kartonlarımız mukavva, ince mukavvalardan kestik. İhtiyacımızın fazlasında olan mukavvalardan. Şimdi bunlardan eşit miktarlarda karıştırarak bunun içerisine koyacağım. Yani yaklaşık olarak her birinden şu an burada yaklaşık olarak 350 mililitre kadar yağ var. %5 olacak şekilde 15-17 mililitre kadar bunun içerisine koyacağım. Elimdeki yağlar da yetecek. Limon yağından katacağım şimdi. Tabii tek elle yapmak biraz zor olacak. O yüzden kattıktan sonra video çekeceğim. Özellikle kekik yağını kattıktan sonra zeytinyağının içerisi bildiğiniz bulandı. Hepsini kattık. Şimdi karton yardımıyla karıştıralım. Daha sonra kartonları tek tek bunun içerisine batıracağım.
Daha sonra kavanozun ağzını kapattıktan sonra şöyle bir güzelce bulansınlar diye karıştırıyoruz. Daha sonra bende pens var. Bunun yardımıyla elim kirlenmeden aktarıyorum. Ara ara bak böyle tam yağlanmamış olanlar var. Onları ayrı ayrı ayırıyorum. Daha iyi yağlansın diye. Şimdilik videomuz bu kadar. İyi günler.